Yani benim sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla sen Kaan ile video <laughs> Kaan ile video yaptın. Abi Türk...
Ulan takipçiden borç almak ne amına koyayım ya. Ulan şu çocuk var ya harbiden acayip.
Sana karşı nasıl peki Türk kızları seni gördüğünde vesaire? <laughs> Görmek isteyen adam beş bin havale yaptığında gidiyor musunuz ya?
Bu akşam yola çıkmayan orospu çocuğu.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Atakan'la Konuşa Konuşa'nın otuzuncu bölümündeyiz. Yanında Kadir Hocam var. Namı diğer Kadir Hocam.
Selamun aleyküm gençler.
Evet hocam. Soru cevabımız <laughs> başlıyor. <laughs> Uzun zaman sonra bir soru cevap videosu.
Gider. Bu ara işler karışık zaten piyasa.
Gider. <laughs>
Sorular belli amına koyayım.
Çok güzel bir soru soruyla başlıyorum. Sorum Kadir Hoca'ya. on sekiz kilogram bo- boksör üç yüz elli kilogram bodyciyi dövebilir mi?
on sekiz kilogram boksörü kesinlikle döverim.
Evet, üç yüz elli
Hatta ben e, prim de alsın adam. Sıkıntı yok. Para mara da istemiyorum.
on sekiz kilo on sekiz kilo boksör üç yüz elli kilo bodyciyi dövebilir mi?
İkisini de döverim.
Tamam.
Her türlü prim mirim de kapsınlar. Önemli değil. Zaten dayak yiyecekler amına koyayım, tamam mı?
<laughs>
Ee, her türlü gel. Hani ben öyle otuz kırk elli bin dolar istemem. Ha, dayak yemek istiyorsalar bana on bin lira atsınlar, her türlü giderim yani.
Ha, hiç. Ben T L ile çalışıyorum desene, ülkenin para
Hatta üç yüz elli kilo bodyci ile on sekiz kilo boksör ikisi beraber gelsin amına koyayım.
<laughs> İkisi de beraber.
Kesinlikle.
Süper. Peki bu son dönemlerdeki Kaan Kazgan ve Savaş Cebeci olayı hakkında ne düşünüyorsun?
Abi olay e,
Yani benim sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla sen Kaan ile video <laughs> Kaan ile video yaptın. <laughs> Diye.
şimdi olayın sanki ben, bazıları şöyle diyor, tamam mı? Yani ben gaz vermişim gibi. Halbuki hiç alakası yok. Şimdi bu videoda e, malum şahıs, tamam mı? Hani prim kapılması için e, ismini söylemiyorum. Şimdi hatta ondan önce bir şey diyeyim. Geçen bir video çekmiş, tamam mı? Benim ismim geçiyor da işte Kadir Hoca e, iki yüz dolar benim için büyük bir para dedi. E bunu zaten diyorum amına koyayım. iki yüz dolar benim için büyük bir para yani. Bu inkar ettiğim.
Alelaka.
Ben kendimi milyarder göstermedim ki. Veya arabamdan işte bilmem neyle restoranda gidiyorum yemek yiyorum falan hiç kimseye demedim. Ben eskiden iki yüz dolar manyak bir para benim için yani.
Değil mi?
He, ya bu da bir gerçek yani. Bunu bir sır değil amına koyayım. He.
Evet.
Neyse mevzuya gelelim. Şimdi bu var, vatandaş ee, bir videosunda ben yetmiş kilo adamı her türlü harcarım. Ben nasıl on sekiz kiloluğu harcıyorum ya. Öyle bir şey dedi. Ee, bu Kaan da çıktı dedi ki e, dövmesin dedi, gel dedi vuruşalım dedi. Hani bunu derken de hani sokakta, alışveriş merkezinde e, falan filan değil. Sonuçta biz mafya mıyız amına koyayım?
Ha.
Sonuçta biz sporcuyuz. Yani sporcu onlar yani, ben kendimi demiyorum.
Tabii. Sen savaşçısın canım.
E yani he. Ha savaşçılık ruhum nereden geliyor? İşte böyle videoları kaçırmamam. He.
E şimdi ben de ondan sonra bir mevzu daha oldu onlar arasında galiba. İşte gel mel gibilerinden neyse ben aradım Kaan'ı. Dedim yeğenim böyle böyle bir mevzu var. Ee, bir video yapalım mı? Videoyu yaptık. Videoda tuttu. Sağ, sağ olsun izleyicilerim, izleyiciler. Seyretti. Ondan sonra iş alevlendi. E bu arkadaş alışveriş merkezinde hani e, konum at dedi şey. O kendine de video çekti veya Reels'ten attı hikayeden. İşte konum ver gelelim. Şimdi bu çocuk bunu derken yani gidelim bir yerde çatışalım falan anlamında demedi onu yani.
Evet.
Ama benim yerime gel. Yani kendi yerinde boks, e, ring ming de var. Yani güzel bir salon. Artı e, veya senin bildiğin bir salonda. Kurallı veya kuralsız. Zaten o şeyde kural mural da pek yok. E, o dalgada, o sporda. Biz videoyu yapınca da patladı. Bu alışveriş merkezinde e, arkasını almış yirmi otuz kişiyi, tamam mı? İşte bekledik de gelmediniz. Ayağa. Hani gelmediniz derken herhalde beni de kastetti.
Hı.
Ben halbuki öyle bir şey demedim amına koyayım. Ben video çektim. Bir onun fikrini sordum Kaan'ın. Dedim dövebilir misin, dövemez misin? Kolpa mı yapıyorsun? Rüzgara mı konuşuyorsun? Yok abi dedi, ben dedi onu istediği saniyede nakavt ederim dedi.
O kadar iddialı ha.
Tabii canım. Ben bir de tokalaştım ondan, elleri demir gibi yani.
Bu ara Kaan'la da konuştuk. Kaan da stüdyomuza konuk olarak gelecek en kısa sürede.
He.
Ee, peki yani ben bu konu hakkında da sana bir şey soracağım. Hakikaten senin samimi görüşünü merak ediyorum. Yani Kaan'ın görüntüsünü gördün bizzat. Yani yetmiş kilogram, benim sporuna kesinlikle çok ciddi bir saygım var. Dövüş bilmeyen adam zaten içinden geçer.
Ya siktir git.
Var var. Neden biliyor musun?
Dövüş sporuna saygısı varmış.
Niye olmasın? Bak şimdi senin salondayız. Bir ara bir e, çocuklar bilek güreşi şey sehpası getirdiniz siz. Bundan altı yedi sene önce, hatırlıyor musun? Ben de on sekizli yaşlardayım.
Ha, aynen.
Böyle makinede elli elli altmış altmış omuz pres basıyorum. Kuvvetliyim. on altı on yedi yaşında bilek güreşler. Gelin bakalım dedim yeğenim, bir bilek tutalım hayırdır falan filan. Ya abi biz ısınmadık mı? Ne ısınması mı? Ulan çocuk var ya serçe parmağıyla yenecek beni. Senin salonda. Yani şimdi o sporu da bilmiyoruz ya. Belki öyle bir fark vardır. Ben kilo kaldırıyordum o zaman ama e, yani dövüş sporu da belki yetmiş kilo, yüz yirmi kilo dövüş bilmeyen adama çok fazla. Biz bunu ayırt edemiyor olabiliriz dışarıdan bakınca.
Aynen.
E, ama öyle mi yani? Hani yetmiş kilo adam gerçekten yüz yirmiyi on saniye yirmi saniye içinden geçer mi?
Ya şimdi kanka orasını ben bilmem. Ama çocuğu gördüğüm kadarıyla sağlam. Ya tokalaştım, oynamıyor yani. Ha, sağlam bilekle ama tabii bu bilekle ilgili değil. Ya şimdi çocuğun kariyeri de zaten kısa sürede nakavt ediyor. Ha, tabii o kilosuna denk adamlar ee, olsa da. Ee, ben dedi döverim dedi. İddiası o yani.
Evet.
Öbür vatandaş da diyor ki dövemezsin, her türlü harcarım diyor. İsterse dünya şampiyonu olsun. Öyle bir iddialaşma var.
Evet.
Ee, yani ben döver misin, dövemez misin gibilerinden ee, mevzuya girdik.
Peki bu boks için mi konuşuldu bu konu, kickboks için mi? Çünkü boksta biliyorsun tekme yok, sarılıp dövüş sıkmak yok.
Ya hayır, bu şey kafes dövüşü var ya, o ayak ya.
Ha kap. Onun için konuşuldu bunlar.
Ya ona e, bir şey diyordular, unuttum onu şimdi.
U F C, M M A.
M <laughs> M A, e, girecekler, dövüşecekler.
Ne?
Onda pek böyle şey yok, e, kural yok.
Hmm.
Az yerde, havada, karada çatışıyorsun. Yani çok böyle sıkıntı oldu mu hakem ayırıyor.
Hmm.
Çok aşırı sıkıntıda. Ayırdığı zaman da maç bitiyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Hmm.
Falan filan oldu. Ee, Kaan hikaye attı. İşte konum ver geleyim. Öbürü attı. Konum veriyorum. Ya alışveriş merkezinde konum veriyor. Yanına toplamış yirmi otuz tane e, takipçisini, tamam mı? Ben de e, o gün de ben de İstanbul'a poligona gitmiştim. Onun karşısında da bir alışveriş merkezi var. Ben de orada yirmi otuz kişiyle görüştüm. E ne yapayım şimdi, resim çekeyim. Çocuklar zaten bayılıyor, tamam mı, benden video çekmeye.
Evet.
E, hani gelsene. Bekledik gelmedin. Ya şimdi benden ne alakası var mevzunun?
Evet.
Yani benden dövüşeceğim artı o çocuk. Yani şimdi oraya ben de olsam dövüşçü, ben de gitmem. Ne yapacağım kardeşim orada milletin içinde e, dövüş edecek halim yok orada yani. Alışveriş merkezinde. Koskocaman adamız.
E gitseler orada çay kahve içecekler belki. Değil mi?
Yani e, sonuçta biz mafya mıyız amına koyayım?
He.
Gidip orada çatışalım.
Tabii.
<laughs> İcabında. İşte ona attı, ona attı. Hatta dün bir Twitch mi ne yaptılar? İşte orada e, bana da bir ince salladılar da ben bulamadım orayı.
Hmm.
E, çok da önemli değil yani, tamam mı? E,
Bulsa, bulsan ama sana güzel bir malzeme çıkar mıydı? Bulsaydın.
ya onu bir uzun iz, izlemem lazım da ya çok da ya ben malzeme çıkarırım. Ben şimdi Savaş Cebeci'yi ben harbiden sevmem. Biliyorsun zaten.
Evet.
Ama gittikçe ısınıyorum ona.
<laughs> Niye?
Niye diye bir sor. Çünkü bana çok konu çıkarıyor, tamam mı?
<laughs>
O yönden sağ olsun gittikçe seviyorum onu yani.
Evet.
Hani duygusal olarak, tamam mı?
<laughs>
Yani aslında ondan çok mevzu çıkar.
Evet.
Yani takip edilen çok mevzu çıkar. Çünkü çok e, yani bazı arkadaşlar çok sallıyor.
Evet.
Aşırı derecede. Sonra da çıkıyor biri, gel dövüşelim diyor. İşte elli bin dolar isterim, prim ayağı, bilmem. Ya kardeşim adam zaten onun videosu da yüz elli iki yüz bin izlendi. Kaan'ın, o da bir video yaptı. Yani o Instagram şey YouTube'da kötü değil yani. Instagram'ı da güzel. Ha benimle video çektikten sonra bir on on beş bin arttı onun.
Evet, evet, evet. Evet.
En son bildiğim kadarıyla. E tabi Kadir Hoca farkı sonuçta.
Ha, tabii.
Ha ben de ondan e, kazandım diyelim. O da benden kazandı. Ha benim Kaan'ın zaten bir mevzum yok. İkisi iddialı. Ha buluşurlar buluşmazlar ama öyle gidip de kahve köşesinde, köprü altında, yok e, A V M çatısında öyle bir kavga. Yani ben kendi adama izin vermem, öyle bir ortamda da bulunmam. Ha ne olur, gidecek bir spor salonuna.
Evet.
Evet.
Ringi olan bir spor salonuna. Orada insanların gözetiminde üç beş kişi kim birisi de videoya çeker, çektirirseler. Maç yapar. Baktık ki adam ölüyor, ayırırız yani.
O kadar da değil ya.
Sonuçta biz mafya değiliz, çatışmıyoruz yani.
Tabii canım, öyle şey mi olur ya?
Yani olay bu.
E şimdi, şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Mü- müthiş bir arena kurulsa düşünsene, seyirciler, izleyiciler, YouTube'dan herkes davet edilse, bir maç düzenlense, kameralar, mameralar efsane olmaz mı? <laughs> Değil mi?
Hem de nasıl? Süper olur.
<laughs>
Hatta buna sponsor bile bulunur.
Tabii, <laughs> aynen.
Yani.
Evet. Güzel mevzu. Bu bir de şöyle bir şey, dipnot geçeyim ben sana. Bu yüz yirmi kilo, işte ben yüz yirmi kiloyum, yetmiş kilo, isterse dünya şampiyonu dövüş. Bu mevzu başka bir yerden geliyor Amerika'da, biliyor musun? Amerika'da başka bir sporcu, iki sporcu arasında geçiyor. Ee, yani bir, bir dövüşçü, harbiden dövüşçü ama yüz, yüz on kilo, yüz yirmi kilo civarında. O yetmiş kilo ünlü bir dövüşçü hakkında konuşuyor, yorum yapıyor bunu. Bu aslında bir alıntı da bu mevzu. Anladın mı dediğimi?
He, biliyorum ben o videoyu attılar bana.
O alıntı. Alıntı, alıntı o iş yani.
Ama yetmiş kilo yüz yirmi kiloyu dövdü. Alıntı yaptıysa arkadaş ters konuşmuş yani.
Hı. <laughs> Değil mi? Değil mi?
Gereksiz konuşmuş bence.
<laughs> Evet.
Ya şimdi, şimdi şöyle bir şey var. Yani. Korkması da normal. Yani şimdi atıyorum o çocuk dayak yesin.
Ya bir laf, bir laf dedi adam, dediğine pişman oldu zaten.
Evet. Şimdi ben de olsam tırsarım.
Evet.
Bak neden? Ulan ne diyor acaba? Ha şimdi normalde hiç tanınmamış olsak dayak yesem ya birkaç kişi bilir, unutulur gider. E sen şimdi o kadar atmışsın havadan, sudan, karadan, tamam mı?
<laughs> Tabii.
E gidip orada yetmiş kilo bir adamdan dayak yedin mi de harbiden insan sibop duruma düşer.
Evet.
Ha o yese ya der ki benim abimdir der. Ben çok vurmak istemedim ona. yetmiş kiloyum der. İnsanlar biraz şey görebilir, <laughs> tamam mı?
Evet, evet, evet.
Onun için e, harbiden sıkıntı. Demek ki boş konuşmamak lazım.
Evet, boş konuşmamak lazım. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, M M A konusunda benim yüzde bir bile tereddütüm yok. Kaan her türlü alır gibi geliyor. Knockout eder gibi geliyor. Hani teknikleri çok iyi biliyor ama boks olsa eldivenleri çek.
Ya kardeşim, ya o arkadaşı zaten her türlü nakavt eder ya.
Bak şimdi şöyle, boks olsa e, ya bilmiyorum, yine benim şimdi yorum yapmam çok yanlış olur ama boks olsa şimdi düşünüyorum mantıken tekme yok, sarılıp boyundan kasmak yok, knockout etme durumu yok. Boksta acaba ne olur? yüz yirmi kilo, yetmiş kilo profesyonel sporcu.
Ya oğlum bak, hiç tekme yumruk olmasın. Bak hiç tekme yumruk.
Hı hı.
Eğer Kaan, yani videolarda gördüğümüz gibi kolpa değilse ona var ya bak, yumruk atma, öyle yumruk gelir ona ki.
Evet.
Bak işi çok böyle dünya şampiyonu olmasına gerek yok. Çünkü ben öyle birkaç sefer dayak yediğim için biliyorum.
Evet.
Yani ringde, boksa giderken.
Evet.
Ya adam nereden vuruyordu belli değil ya.
Değil mi?
Sanki gökten göktaşı düşer gibi yumruk düşüyor adama. Anlayamıyorum bile ya.
E, tabii o da profesyonel çünkü Kaan.
<clears throat> Yani yumruk olma ha. Şimdi belki tamam yüz yirmi kilo bir adamın yumruğunla e, yetmiş kilo bir adamın yumruk sertliği aynı olmaz diyorlar ama olur.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Öyle de demiyorsun gerçi de. Bak şöyle, şimdi adam karşımda dursa tamam mı?
Hı hı.
E çaksan adama tabii yetmiş kilo adamın ayılmasına imkan yok.
Evet.
Gerile gerile vursa. Ama sen şimdi bir dakika o dans ediyor adamı yakalamaya çalıştığın zaman gücü yüzde elliye düşüyor.
Evet.
Biraz daha uzadı mı yüzde yirmi beşe düşüyor. Hatta dün Ayhan Hoca videoda onu anlattı, bugün attığım videoda. E, senin gücün düşüyor. E sen ona bir tane vuran adam sana üç dört tane vuruyor zaten.
Sen Kocaeli'deki bizim boksör Ayhan Hoca'nın yanına mı gittin Almanca?
He.
Onunla video mu çektin?
Ben ona eskiden de video çekmiştim.
Ee, şey e, ne düşünüyor peki? O çok iyi boksör.
Ya seyredeceksin oğlum videoyu.
Bu konu. Ha, şey yetmiş kilo yüz yirmi kilo hakkında ne düşünüyor?
Vallahi diyor ben Tayland'da diyor elli beş altmış kilo mu ne boksörle e, o zaman ben seksen doksan kiloyu falan diyor.
He.
Sağlamım da. Ulan adamı bir gördüm diyor. Ulan bu lavuk dedim diyor ayaklarını kırarım ben bunu. Beni diyor öyle bir dövdü ki diyor hayatımda böyle bir dayak yemedim.
Allah Allah.
Tabii. Bir de Tayland'da en iyi boksör altmış yetmiş, elli yetmiş kilo arasıymış. Adamlar diyor sivrisinek gibi ya.
<laughs> Değil mi?
Bir yerden aklımı aldı diyor amına koyayım. Ya.
Bakacağım o videoya. Bakacağım.
Ha çok aklı olmayanın da zaten aklı gitmez.
Değil mi?
Zaten aklı.
<laughs>
<laughs> Anladınız siz.
Ya bu muhabbet, muhabbet de güzel oldu. Bu muhabbetin arkasında böyle sorular e, sormak aslında direkt konuyu bu videoyla bitirmek de gerekiyor da bilmiyorum. Bak şimdi ama birkaç soru soralım. Ya bizim sorular da tam bomba.
Kaç dakika oldu bu video?
E, öğreniriz şimdi. Kaç? on dört olmuş. Bak şimdi. Sorulara bakar mısın? Böyle soru ben ömrümde görmedim. Pre-workout içtim, salona gittim, üyeliğim bitmiş, içimde patladı, şınav çeksem olur mu? <laughs> Bak.
Abisi üyeliği bittiyse adama elli lira versin lavuk. Bir, bir günde yapsın amına koyayım yani.
Değil mi?
Sonuçta altın tartmıyorsun.
Ya hatır gönül için bir pre-workout içmiş adamı da bir, bir, bir gün bedavada salınabilir yani.
Ya ben veriyordum yani. Bir haftada veriyordum bedava üyelik.
Biliyorum seni, biliyorum. Kadir abi salondayken e, mesela öğrenciler yaz tatili maz tatili oluyordu. Kimseden para almıyordu doğru düzgün.
Yani. Herkes tabii Kadir Hoca olamaz. Kadir abi olamaz yani.
Evet. Kadir dayının dükkan işi ne oldu bekliyoruz demiş. Ne dükkanı dayı ya?
Ya neyi bekliyormuş amına koyayım ya.
<laughs>
Şimdi dükkan açacağım bir kutu protein almayacak benden lavuk değil mi?
Aynen Tayyip diyor.
Ya her an olabilir. Tekrar her an nakliyeciliğe geçebilirim.
Allah Allah, var mı niyetin?
Tabii. Ben her şey, her an her şey olabilir.
E nakliye giderken iyi değil miydi ya? Gidiyordun video çekiyordun iş.
Herhalde iyiydi ya. Bir bok yedik bıraktık ya.
Bence iyiydi. Arada, ya bir de senin önünde araba, canın istemedim işe gitme yat evde.
İyiydi tabii. Yani.
Hoşuna giden paralı iş oldu. Al nakliyesini götür yolda video çek falan.
Tabii. Bedava iş yaptık ya neyse. Belki alabiliriz yine.
Atakan abim hayırlı görevler Kadir Hoca'ya sorar mısın? İtalya'ya gelmeyi hiç düşünüyor mu? Ona pizza ısmarlıyor. <laughs> Hayırlı görevler sanki burada <laughs> emniyet mensubuyuz yemin ediyorum.
Sanki amına koyayım şeye Şişli'ye gidiyoruz yani.
<laughs> İtalya bir de pizza için İtalya.
<laughs> Yani. yüz elli lira aldıysa oğlum onu aa alırsın amına koyayım.
Bağış et ki ne sen kafanı yor ne de o yorsun.
<laughs> Onu direkt değil mi? Hiç olmamış say. Abi Türk...
Ulan takipçiden borç almak ne amına koyayım ya. Ulan şu çocuk var ya harbiden acayip ya.
<laughs> Neyse ismini vermeyelim arkadaşım. Seviyoruz onu. <laughs> Abi Türk kızları neden bu kadar egolu? Kadir Hoca'ya sorar mısın? Neden Türk kızları bu kadar egolu? Ego, egolu mu sence?
Vallahi bilmiyorum abisi, ne bileyim ben.
Sana karşı nasıl peki Türk kızları seni gördüğünde vesaire? <laughs>
Vallahi bana karşı ego yapamazlar. Çünkü benim hani karıya kıza böyle e, böyle bir menfaat beklentim yok.
Evet.
Hani cinsel açıdan veya farklı. Siktir ederim gider amına koy.
Evet.
Ama sen ulan ben buna nasıl kayarım diye yalamalık yalamalık yaparsan e tabii ki biraz götü kalksın kızların amına koy.
Değil mi?
Bir kızın peşine bin kişi mesaj yazıyor.
Yani.
Yani biraz da götü kalksın.
Muhtemelen kalkar, doğru.
Yani. Bu ara gözlüğüm nasıl kanka?
Bakalım. Delikanlı gibi bir şey soracağım.
Zor.
Kimden çarptın onu?
Ha?
Kimden çarptın onu?
Bir arkadaş hediye etti ya.
<laughs> Hediye etti diyelim diyorsun.
Çarpma.
<laughs> Seni seviyorum ama çok güzelmiş gözlük. Gözlük güzel.
Seksi ve çekici gözüküyorum.
Kesinlikle. <laughs> Hocam avuçluyorum avuçluyorum kalkmıyor, ne yapmalıyım? Adelem yani, kaslarım kalk, kasları kalk. <laughs>
Yani bir kazığın üzerine otursun kalkar gibi geliyor bana.
Nerede bizim Brutal Strength vardı burada? Dalga şey kaldıran, testosteron arttıran. Ondan hediye ederdik arkadaşa. Hocam Rize'ye gelecek mi?
Kim?
Sen <laughs> kim ben beni sorma.
Ne, nereye?
Hoca Rize'ye gelecek mi?
Rize'ye mi?
He.
Allah bilir. Atsınlar beş bin lira hesabıma gideyim.
beş bin liraya.
Abi Rize'ye gitmek öyle basit mi amına koyayım ya?
Abi yol parası git gel kurtarır mı beş bin liraya?
Ya beş bin lira ucuz yolu yapıyoruz biz.
He tamam.
Bir iki bin lira da biz harcayalım ama.
Ya harbiden seni Rize'den görmek isteyen adam beş bin havale yaptığında gidiyor musun Rize'ye?
Ya bu akşam yola çıkmayan orospu çocukları.
<laughs> Süpersin, tamam.
Gerçi beş bin lira da çok para değil. Zaten araba oraya o parayı yakar.
Çok değil işte. Ya onu diyor.
Ama ben giderken tırlan gelir, giderim, tamam mı?
<laughs>
Ee, otostop yaparak. Gerçi tırcılar da tehlikeli bir durum ama sıkıntı.
Değil mi? Ee,
Yoksa arabayla gittiğimiz zaman beş bin lira yakarsın zaten amına koyayım.
evet. <laughs> Onu dedim ben de zaten. <laughs> Kadir hocamın avukatlarla arası nasıl? Bak bu soruyu sormak istedim. Avukat muhabbeti çevirmiştik ya.
İyi.
Senin avukatın mevzuyu anlatsana, sana demiş ya. <laughs> İşi biraz şişir.
Yok yok o mevzuya girme.
<laughs> Tamam. <laughs> Kaç dakika oldu kanka? Lan yanaklarım ağrıdı gülmekten ya. on sekiz.
Bir soru daha sor oğlum.
Ne diyeyim ki abi? He. Kadir hocam spor salonu açmayı düşünüyor mu?
Yok.
<laughs> Bir soru, bak bir soru daha sor diyorsun, yok diye cevap veriyorsun.
Abi şimdi spor salonu açmak eskisi gibi öyle ucuz mucuz bir şey değil.
Evet.
Yani şöyle belki yaparım. Yani bir yerden böyle iyi bir para gelse, böyle stüdyo tipi.
Yani arkadaşlarla muhabbet edip video çekecek, taşak muhabbeti yapacağımız bir ufak bir salon açabilirim.
Anladım.
Onu tabii herkesi de almam amına koyayım.
Biraz yüksek maliyette alırsın içeri girişe.
Yani.
Süper. Tamam. Abi seni seviyorum. Ayağına sağlık.
Yalan diyen böyle olsun.
Ay, ay, harbiden seviyorum. Kalpten seviyorum. A- arkadaşlar bu arada Tekirdağ Çerkezköy'de protein shop <laughs> açtım, açtım, açtım kendime. Tekirdağ Çerkezköy polis evinin karşısında, o taraflardan geçenler mutlaka yanıma uğrayın. Hediyenizi alır gidersiniz.